चाल बीरबार बीरबी मल चाल Acı hızal da. İyi, iyi derden derden. Bilvalah. Varre. Musa devam et. Ah, nem, nem. Niye bizi verin, Ne Meşhur olacağım? Musa. Geliyorum İşmiyor sigara Yok sigarayı bırak. Benim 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 bıraktı o has gidecek. Ay nereye gidecek Musa. Mana, mana, aru, yalu, mana, mana. Malazım. O olmaz. Bunu koyarsan Instagram kapanır. Niye ne oldu mu? Ha? Aha. Instagram kapatırlar. Şey olmaz Yok, bu olmaz. Ben. Sen başka bir kaset çıkart. Tamam. Bakayım Cenk abi az daha. Dur. Aynı şeyleri çıkartıyor. Linetten sıkıldın başka evet, bir şey. Ha, mi? bu olabilir. Tarkan mı? Sen para